Yurda yerleştim. Şimdi sana odamı göstereceğim. Yatağım, üst ranzada kalıyorum. Çalışma masam.
Türkiye'nin dört bir yanından üniversite okumak için İstanbul'a gelen yüzlerce öğrenci İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yurtlarına yerleşti. İşte burası da o yerlerden biri olan İBB Maltepe Kız Öğrenci Yurdu.
Tekirdağ'dan geliyorum. Beni ilk bıraktıklarında biraz duygulandılar tabii onlar da ama gözlerinin arkada kaldığını düşünmüyorum çünkü iyi bir yerde kaldığımı biliyorlar.
Gelinin abisiyim. İstanbul büyük bir şehir. Hani başına bir şey gelir mi acaba? Hani bir şey olur mu acaba? Ama şimdi içim rahat.
Güvenliğiniz, buradaki güzel yurt imkanı ile yaşamanız elbette ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Aileler ve sizi buraya gönderen yakınlarınızın gözü arkada kalmasın.
İlk başlarda çok zorlanmıştım alışmakta. Rahatız burada. Çok aile ortamı var. O yüzden kendimizi daha iyi hissediyoruz.
Biz geçen yıl faaliyete soktuğumuz yurtlarımızı bu yıl 10'a çıkardık. 10 yurdun 6'sı kız yurdu, 4'ü erkek yurdu olarak faaliyete geçti. Toplam sayı 2800 civarlarında.
Güvenliklerimiz zaten 7/24 kapıdalar. <laughs> Önceden 2 günde bir arayan ailem şimdi 3-4 güne falan çıktı. Rahatlar yani.
İçerisinde bilgisayar odalarının, kütüphanenin, çok amaçlı spor salonlarının bulunduğu kapsamlı ve güzel yurtlarımızdan bir tanesi.
Spor salonumuz olsun, müzik atölyemiz olsun, sanat atölyemiz olsun, mimar öğrencileri bile düşünmüşler yani. Çizim masaları dahi her şey mevcut şu an yurtta.
Bu imkanlarda özel bir yurdun şu anda çok tavan fiyatlarda olduğunun da farkındayım.
Güvenli bir ortam. Burada daha iyi, daha kaliteli yaşıyoruz diyebilirim.
16 milyon için çalışıyoruz.